Merhabalar, nasılsınız? Tabii, tabii.
Bu yıkım harp üstünde başlayamıyoruz. Zaten biz yaptığımız harçla hem
Teşekkür ederim.
almadık. O yüzden biz başlarımızı düzenledik.
Çok güzel.
Zaten bizim yapı
Çimento falan yok. Çok güzel. Buraları yeni yaptılar.
Evet efendim, hepsi.
O kadar Bunlar da yapmış. Tamam. Şöyle demiyorsunuz, ne diyorsunuz? Ee, renovasyon mu diyorsunuz? Ee, Abdaliye Medresesi'ndeyiz şu an. Ee, malumunuz e, birkaç ay önce Abdaliye Medresesi'nin e, bizim bölgemiz için, ilçemiz için çok önemli Mem u Zin karakterini, dünyanın sayılı aşk destanlarının yaşandığı Mem u Zin karakterini barındıran bu önemli tarihi e, kadim mekandayız. Buranın hepinizin bildiği gibi birkaç ay önce giriş kapısı maalesef e, yıkılmıştı. E, tabii bölgemizin, insanımızın çok önemsediği bir merkez olması hasebiyle e, hemen çalışmalarımızı başladık. E, Koruma Kurulu'ndan da Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden de gerekli onayları ve proje çalışmalarını da tamamladıktan sonra ihale sürecine girdik. Bu kapsamdaki çalışmalarımızı e, Sayın Valimiz e, Birol Ekici Beyefendi İl Özel İdaresi'nin e, imkanlarıyla e, pro, projemizi finanse etti e, ve çalışmalarımıza gördüğünüz gibi başladık. E, bir ay içinde e, giriş kapımızın tekrar eski e, tarihi orijinal hüviyetiyle açılacağını öngörmek, öngörmekteyiz. E, çalışmamızın bölgemize, e, ilçemize, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Ben e, şunu vereceğim size.
Şunları bir
Yazan bir şey asalım, bir de böyle bilgilendirici bir şey asalım.